Dünya üzerinde öyle yapılar var ki insanlık onlara bakarken hem hayranlık duyuyor hem de kafasını kaşıyor. Bu eserler taşın, kumun ve denizin içinde saklı sırlar taşıyor ve binlerce yıl sonra bile kim yaptı, nasıl yaptı soruları yanıt bulamıyor. Şimdi birlikte bu gizemli yapılara doğru bir yolculuğa çıkacağız. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Uzak bir okyanus adası düşünün. Etrafı uçsuz bucaksız su, rüzgarın sürekli aynı yönden estiği bir coğrafya. Bu adada yüzlerce dev taş heykel yükseliyor. Onlara dokununca taşın soğukluğunu hissediyorsunuz, yüzlerine baktığınızda binlerce insanın bakışını hissediyorsunuz sanki. Bu heykellerin bazıları on metreyi buluyor. Ağırlıkları seksen tonlara kadar çıkıyor ve bazıları kırmızı bir taşla taçlandırılmış. O kırmızı taş öyle ağır ki tek başına on ton civarında. İnsan soruyor, bu ağır şapkalar nasıl yerleştirildi? Bu taşlar nasıl kesildi? Nasıl yontuldu? Nasıl taşındı? Daha da tuhaf olan şu ki aynı adada bazı heykeller toprağın altında gömülü, çarpıcı bir biçimde bekliyor. Sadece başları görünür halde. Yani heykellerin aslında tüm bedenleri var. Bu bize bir ipucu veriyor. Sadece görünenden fazlası var. Ada halkının bıraktığı kayıtlarda kayalara oyulmuş kuş, adam figürleri bulunuyor. Bu figürler adanın kültürel hafızasında derin bir yere sahip. Hatta yerliler adalarına kuş adamların ülkesi diyor. Bu isim neden verilmiş olabilir? Bu figürler ve dev heykeller arasındaki ilişki nedir? Bazı bilim insanları heykellerin ataları onurlandırma amaçlı yapıldığını söylüyor. Bazıları ise astronomik işaretler olduklarını öne sürüyor. Ve tabii en popüler iddia, bu taşıma işi insan gücünü aşan bir teknolojiyle, belki de kaybolmuş bir uygarlığın yardımıyla gerçekleştirildi. Şimdi Peru çöllerine uçalım. Göz alabildiğine uzanan kuru topraklar, sıcak güneş ve rüzgarın sert yüzeyi. Orada çıplak gözle bakıldığında pek bir şey görünmüyor. Ama gökyüzüne çıktığınızda yeryüzünde devasa çizimler beliriyor. Maymun, örümcek, kuşlar, dev düz çizgiler, üçgenler, spiraller. Bazı figürler üç yüz metreyi aşıyor. Bu çizimleri yapanlar yüzeydeki koyu taşları kaldırmışlar ve altındaki açık renkli zemini ortaya çıkarmışlar. Böylece devasa resimler ortaya çıkmış. Ama bu resimleri yerden görmek neredeyse imkansız. O zaman soru ortaya çıkıyor. Bu figürleri kimler yaptı ve hangi amaçla? Eğer sadece insanlar yaptıysa nasıl planladılar? Nasıl ölçeklendirdiler? Bazı teoriler daha cesur. Nazca halkı gökyüzünü kutsal saymış olabilir. Belki tanrılara bir mesaj gönderiyorlardı. Bazıları ise çizimlerin astronomik takvim işlevi gördüğünü düşünüyor. Yani belirli gök olaylarıyla ilişkilendirilmiş olabilirler. Daha uç teori diyenler bu çizimlerin uzaylılarla iletişim kurma amacı güttüğünü savunuyor.
Uç teoriler ilginç ama bilimsel kanıtlar bu tür açıklamaları güçlendirmiyor. Öte yandan şaşırtıcı bir gerçek var. Bu dev çizimlerin korunmasının nedeni bölgenin neredeyse hiç yağmur almaması. Yılda sadece yirmi dakika civarında yağmur düşüyor diyebiliriz. Bu yüzden çizimler yüzlerce, hatta binlerce yıl ayakta kalabildi. Ve tesadüfen bir yolcu uçağı bu çizimleri fark ederek dünyaya gösterene kadar bu izler uzun süre gizli kaldı. Düşünün, binlerce yıl boyunca sadece kuşlar bu figürleri görebiliyordu. Türkiye'ye, Anadolu'nun taş ve kumla örülü topraklarına dönüyoruz. Orada bir tepe var. Üzerinde işlenmiş taşlar, dev sütunlar, kazı alanları ve keskin kabartmalar. Bu yer on iki bin yıl öncesine tarihleniyor. Evet, doğru duydunuz, on iki bin yıl. Bu tarih, insanların yerleşik hayata geçtiği zamandan çok daha öncelere işaret ediyor. O dönemde çoğu insan avcı toplayıcıydı. Nasıl oluyor da bu insanlar organize olup on iki bin yıl önce tapınaklar inşa edebiliyor? Üstelik taşların işçiliği öyle detaylı ki üzerinde hayvan kabartmaları, soyut semboller var. Bu yapı, uygarlık tarihimizin sıfır noktasını zorlayan bir keşif. Çünkü bize uygarlığın başlangıcı hakkında bildiklerimizi yeniden düşünme zorunluluğu veriyor. Göbeklitepe'nin taşlarının bazıları beş metre civarında. Bu taşların nasıl kesildiği, hangi aletlerle işlendiği hala tartışmalı. Metal aletler olmadığını düşündüğümüzde tüm bu işin nasıl başarıldığını anlamak daha da zorlaşıyor. Bir teori şu, belki ellerinde farklı bir teknik vardı, belki karmaşık kaldırma yöntemleri kullandılar ya da belki bugün elimizde olmayan bir teknolojiye sahiptiler. Bu sorular bizi başka bir soru sormaya zorluyor. Eğer geçmişte şu an bildiğimizden farklı bir gelişmişlik vardıysa izleri neden kayboldu? Neden yerleşimler, yazılar, belgeler yok oldu? Göbeklitepe bir kapı mı yoksa sadece izlerden biri mi? Mısır'a gittiğimizde karşımıza devasa taş bloklar, kusursuz açılar ve göğsüyle göğe bakan bir yaratık çıkıyor. Giza platosunda yer alan bu dev heykel, yüzyıllardır ziyaretçilerin merakını cezbediyor. Uzunluğu yetmiş üç metre, yüksekliği yirmi metre civarında. Bu heykel kim tarafından, ne zaman yapıldı sorusu sık sık gündeme geliyor çünkü yüzeyinde görülen aşınmalar su erozyonuna işaret ediyor. Eğer gerçekten su erozyonu varsa demek ki heykel bugünkü iklimden çok farklı koşullarda inşa edilmiş olabilir. Bu da tarihsel zaman çizelgesini sorgulamamıza yol açıyor. Sfenks'in altında kazılarda tüneller bulundu. Bu tüneller nereye çıkıyor? Hangi amaçla açıldı? İçinde ne saklı? Bu sorular cevap bulmayı bekliyor. Bazı arkeologlar tünellerin defin amaçlı olduğunu düşünürken bazıları ritüel ya da gizli geçit görevini öne sürüyor. Sfenks aynı zamanda yapıldığı dönemin siyasi ve kültürel bağlamıyla da ilintili. Onu tek bir firavunun eseri olarak görmek basit olur. Çünkü taş ve mimari detaylar bize daha karmaşık bir toplum mimarisi işaret ediyor. Bu yüzden Sfenks hakkında konuşurken dikkatli olmak gerekiyor. Varsayımlar birbiriyle çarpışıyor.
Gelelim okyanusun derinliklerine. Japonya kıyılarındaki bir yapı var ki sular altında elli metre uzunluğunda ve yirmi metre yüksekliğinde bir dizi tabakalaşmış bloklar oluşturuyor. Görünüşe bakılırsa merdivenleri andıran keskin hatlara sahip bir yapı. Bu yapı doğal bir oluşum mu yoksa insan eliyle mi meydana getirildi? Bilim insanları ikiye bölünmüş durumda. Bazıları dalga ve jeolojik hareketlerin bu yapıyı oluşturduğunu savunuyor. Diğerleri ise hatların o kadar keskin ve düzenli olduğunu, merdivenlere benzediğini söyleyerek insan yapımı olduğunu iddia ediyor. Eğer gerçekten insan yapımıysa bu o bölgenin deniz seviyesinin çok daha düşük olduğu bir zamanda inşa edilmiş olmalı. Bu da bizi on bin yıl öncesine gönderiyor. Buzullar eridikten sonra bu yapı sular altında kalmış olabilir. Düşünün, eğer gerçekten on bin yıl önce insanlar bu bölgeye yerleştiyse o zaman bu bilinen tarih kitaplarımızı zorlar. Çünkü on bin yıl önce pek çok yerde iklim daha sert, deniz seviyesi daha alçaktı. Bu tür yapılar eğer insan ürünü ise kayıp bir uygarlığın izlerini taşıyor olabilir ve kayıp uygarlık iddiası her zaman insanları hem heyecanlandırır hem de şüphelendirir. Çünkü kayıp uygarlıklar, mitler ve efsaneler tarih boyunca insanları cezbetmiştir. Bu yapılar hakkında konuşurken bilimin temkinli yaklaşımını unutmamak gerekiyor. Her gizemli yapı için bir dizi makul açıklama mevcut. Taş taşınabilir, taş yontulabilir, insanlar organize olabilir. Ama bazen açıklamalar yeterli gelmiyor veya açıklamalar bir diğer açıklamayla çelişiyor. İşte o anlarda merak baş gösteriyor ve merak insanları yeni araştırmalara itiyor. Arkeologlar yeni kazılarla, jeologlar yeni ölçümlerle, tarihçiler eski belgeleri yeniden yorumlayarak veri ekliyor. Her yeni bulgu bir kapıyı aralıyor ama bazen o kapı başka kapıları açıyor ve gizem büyüyor. Bu yapıların algoritması varmış gibi düşünülebilir. Mesela bazıları kesinlikle astronomi ile bağlantılı görünüyor. Taşların hizalanışı belli gök olaylarını işaret ediyor. Bazıları ise su kaynaklarına, verimli topraklara yakın konumlandırılmış. Bu noktada sorulması gereken soru şu. Yapıları inşa eden insanlar neyi hedeflemişti? Ritüel mi, güvenlik mi, astronomi mi yoksa sadece estetik bir amaç mı? Bir diğer ilginç nokta şu, bu eserlerin bazıları üzerinde işaretler, semboller ve yazılar bulunuyor. Bu yazılar bazen çözülmüş, bazen ise tamamen yabancı. Yazının varlığı bize bir ipucu verir. Çünkü yazı, uygarlığın karmaşıklığının bir göstergesidir. Ama pek çok yerde yazıya yok ya da çok sınırlı. Bu da araştırmayı zorlaştırıyor. Yazılı kaynak olsaydı belki de bazı gizemlerin cevapları kolayca ortaya çıkardı. Bu yapıların bazıları nasıl korunmuş sorusuna gelirsek, doğa en büyük koruyucu olabiliyor. Çölde kalan çizimler yağmurun azlığı sayesinde korunmuş. Kumların altında kalan eserler rüzgar ve kum tarafından korunmuş. Doğanın bazen bozucu, bazen koruyucu rolü var. Ve insan eliyle yapılan müdahaleler de bazen zarar veriyor, bazen koruyor. Arkeolojik çalışmalar sırasında yapılan yanlış müdahaleler, kazılarda kullanılan uygun olmayan yöntemler bazı ipuçlarını sonsuza dek yok edebiliyor.
Şimdi bir adım geri çekilip düşünelim. Bu yapıların hepsinde ortak olan bir özellik var. İnsanın sınırlarını zorlayan bir yaratıcılık, planlama ve işçilik. Bu yetenek nereden geliyor? Bazıları bunun doğal insan merakı ve kolektif çalışmanın ürünü olduğunu söylüyor. Bazıları ise geçmişte şimdi bildiğimizden daha farklı, belki de daha gelişmiş tekniklerin varlığını savunuyor. Her iki yaklaşım da kendi içinde mantıklı argümanlar sunuyor. Ve bir soru daha var. Eğer bu yapıları yapan toplumlar gerçekten ileri düzeydi, neden izlerini bıraktıktan sonra kayboldu? Hastalık, iklim değişikliği, iç savaşlar, göçler, hepsi olası nedenler. İnsanlık tarihi bunlarla dolu. Bir uygarlık yok olduğunda genellikle izleri dağılır, belgeleri kaybolur, nesneleri parçalanır. Ancak taş yapılar bazen ayakta kalır ve bizi geçmişin kapılarına çağırır. Bizi düşündürür, onlar neyi biliyordu? Neden bizden farklıydılar? Şimdi tekrar size dönüyorum. Bu beş yapı arasında sizin en çok hangisi ilgilendi? Hangisi size en garip, en anlaşılmaz geliyor? Belki Paskalya Adası'ndaki dev heykellerin taşınma gizemi sizi vurdu. Belki Nazca çizgilerinin gökyüzünü hedeflemesi aklınızı çeldi. Belki Göbeklitepe'nin antik tarihe meydan okuyan yaşı kafanızı karıştırdı. Veya Sfenks'in altında saklı tüneller merakınızı uyandırdı. Ya da sular altındaki bir piramit hayalinizde yeni bir evren açtı. Benim merakım şu. Her yeni kazı, her yeni keşif bize daha fazla bilgi veriyor ama aynı zamanda daha fazla soru da doğuruyor. Bilim sabırlıdır, adım adım ilerler. Bir gün belki bazı cevaplara ulaşacağız. Ama belki de bazı sorular hep gizemini koruyacak. Ve bu gizemler insanlığın keşfetme arzusunu canlı tutacak. Son olarak bir ricam var. Sizce bu yapıların ardında gerçekten kayıp bir uygarlık mı var? Yoksa hepsi bizim bugünkü teknik anlayışımızın ötesinde yaratılmış insan eserleri mi? Yorumlarda sadece bir kelimeyle cevap verin: kayıp ya da insan. En ilginç yorumu bir sonraki videoda okuyacağım ve tartışmayı orada derinleştireceğiz. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.